Kız geri çekildiğinde ne yapmalıyım? Bu soruyu çok alıyorum. O yüzden bugün bu konuyu işlemek ve özellikle örnekler vermek istedim. Çoğu erkek hoşlandıkları bir kadınla işler iyi gittiğinde sorunu yaşamaz. Ancak bu konu bir kadının sana olan ilgisini arttırmak ve ardından onun sana olan çekimini korumak olduğunda asıl farkı yaratan şey işler biraz ters gittiğinde bununla nasıl başa çıktığındır. Bu nedenle bugünkü videoda kadınlarla ilgili olarak erkeklerin başına her zaman gelen birkaç durumdan bahsedip ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğini anlatacağım. İlk olarak şunu unutma. Bir kadınla etkileşiminde en önemli şey onun eylemlerine ve tepkilerine verdiğin reaksiyonlardır. Kızın sana verdiği reaksiyonlar değil. Bir kadın sana senin ona verdiğin reaksiyondan daha fazla reaksiyon veriyorsa ancak o zaman senden etkilenebilir ve sana olan çekimini, ilgisini devam ettirebilir. Şimdi vereceğim örneklerden sonra olay daha çok netleşmeye başlayacak. Bir kadın sana mesaj atmayı bıraktığında, randevuyu iptal ettiğinde, sana daha az dokunmaya başladığında, sana daha sık olumsuz yorumlar yapmaya başladığında veya seninle cinselliği bıraktığında bu durumlarda ne yapmalısın? Bir kadının sana olan ilgisi arttıkça sana daha iyi davranmaya başlar ve tam tersine sana olan ilgisi azalmaya başladığında sana iyi davranmayı bırakır. Yani bir kadının sana ne kadar iyi davrandığını belirleyen iki faktör vardır. Ve bu iki faktör onunla birlikte olmaktan ne kadar keyif alacağını belirler. Bir, genel karakteri ve hayata karşı genel tutumu. İki, şu anda seninle ne kadar ilgilendiği. Bu da şu anlama gelir. Eğer bir kadınla çıkıyorsan veya evliysen ve o gerçekten iyi bir insansa konu onun sana nasıl davrandığına geldiğinde önemli olan tek faktör sana olan ilgi düzeyidir. Bu arada arkadaşlar, kadınlarla flört etmek söz konusu olduğunda ne yapmanız, ne yapmamanız ve nasıl yapmanız gerektiğini anlatan 350 sayfalık bir eğitim e-kitabı hazırladım ve birkaç gün önce satışa sundum. Yoğun ilgi ve güzel dönüşlerden dolayı herkese çok teşekkür ederim. Haberi olmayanlar için bu duyuruyu yapıyorum. Almak isteyenler bana mail atabilirler. Mail adresimi videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Kadınların ilgisini ve sevgisini ölçen 1 ila 10 arası bir ölçek vardır. 10 üzerinden 1 ve 2 bir kadınla tanıştığında sana karşı biraz açıktır. 2 ile 4 arası senden biraz etkilenmiştir. 4 ila 6 arası sana ilgi duyar. 6 ila 8 arası sana çok ilgi duyar. 9 ila 10 arası sana ilk görüşte aşık olmuştur veya sana aşıktır. Onunla tanıştığında ilgi derecesi sıfırın üzerindeyse onu yükseltebilirsin. Fakat sıfırın altındaysa yapacağın hiçbir şey onu yükseltemez. Para avcısı ise olay değişir tabii.
Bu nedenle misyonumuz 9 veya üstüne ulaşana kadar ilgisini yükseltmektir. Daha sonra eğer onunla çıkmaya devam etmek ve evlenmek istiyorsak ilgi derecesini süresiz olarak 9 veya daha yüksek bir seviyede tutman gerekir. Ve onun ilgisini yükselten, koruyan ve düşüren şey zaman içindeki davranışlarındır. Bir kadının ilgisini yeterince yükseğe çıkarmak genellikle yaklaşık 5 ila 10 randevu veya 1 ila 2 ay sürer. Bir kadının ilgi derecesi 9 veya üzerinde olduğunda o zaman seni her zaman öpmek ister, asla baş ağrısı çekmez ve senin için harika bir kadın olmak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Yani konu kadınlara gelince hemen hemen her sorunun cevabı onun ilgisini arttıran ya da ilgisini yüksek seviyede tutan şeyleri yapmaktır. Onunla yeni çıkmaya başladıysan onun ilgisini yükseltecek şeyler yapmalısın. Eğer o zaten sana aşıksa ve resmi bir ilişkiniz varsa onun ilgisini 9'un üzerinde tutacak şeyler yapmalısın. Peki bu sürekli mümkün müdür? Kesinlikle. Kolay mıdır? Tabii ki her zaman değil. Ancak çoğu zaman en önemli şeyleri doğru yaparsan bu genellikle yeterlidir. Ve sonra eğer ilgisi herhangi bir noktada düşmeye başlarsa sıfıra ulaşmadan önce onu tekrardan yükseltmen gerekir. Çünkü ilgisi sıfıra ulaştığında bunun geri dönüşü yoktur. Bir kadının bir erkeğe olan ilgisini yükselten tam olarak 4 şey vardır. 1. İç güç. 2. Yüksek iç değer. 3. Ön seçim. 4. Meydan okuma. Ve nasıl davrandığına ve çeşitli durumlara nasıl tepki verdiğine bağlı olarak bu niteliklere sahip olduğunu ona gösterdikçe ilgisi artacaktır. Bugünkü videoda iç gücü nasıl sergileyebileceğine ve onun ilgisini nasıl yükseltebileceğine dair iki tane örnek vermek istiyorum. Birinci örnek. Ona mesaj atıyorsun ama o sana cevap vermiyor. Seçenek A, ki bunu kesinlikle yapmamalısın. Ona mesaj atmaya devam ediyorsun, o sana cevap vermemesine rağmen. Peki bunun nesi yanlış? Eğer ilgisi zaten sıfır veya altındaysa seninle ilgilenmeyen bir kadına mesaj atmaya devam ederek zamanını boşa harcıyorsun ve kendi özgüvenini kırıyorsundur. Bu hiç iyi bir şey değildir. Ve eğer ilgisi sıfırın üzerindeyse ve yanıt vermediğinde ona mesaj atmaya devam edersen onun sana olan ilgisini düşürmeye başlarsın ve bir süre sonra sıfıra düşer ve onu bir daha asla göremezsin. Seçenek B, ki bu yapman gereken şeydir.
Hiçbir şey yapmıyorsun. Hayatını yaşamaya devam ediyorsun ve sana mesaj atmasını bekliyorsun. Tuhaf bir şey olması ihtimaline karşı bir veya iki gün sonra ona bir mesaj daha gönderebilirsin ancak birden fazla mesaj atmıyorsun. Ona mesaj atmamayı aynı zamanda iç gücünü göstermek ve geliştirmek için altın bir fırsat olarak görmelisin. Peki bu neden daha iyi? Çünkü eğer ilgisi zaten sıfır ise zamanını ve enerjini seninle ilgilenmeyen bir kadının peşinde harcamazsın. Ve hoşuna giden bir sonraki kadınla tanıştığında daha fazla öz saygıya ve içsel güce sahip olursun. Eğer ilgisi sıfırın üzerindeyse, yanıt vermediğinde, ona mesaj atmaya devam etmediğinde bu ona içsel gücünün olduğunu gösterir. İkinci örnek. Kız randevuyu kabul etti ve sen heyecanlandın. Sonra sana 1-2 saat önce mesaj attı ve randevuyu iptal etti. Bu durum her zaman yaşanıyor arkadaşlar. Seçenek A, ki bu yine yapmaman gereken şey, sinirlenip ona ne kadar üzgün olduğunu gösterirsin veya seninle başka bir zaman buluşması için ona yalvarırsın. Bana bunu yaptığına inanamıyorum. Benimle bir saat sonra buluşabilir misin? Veya onun yerine cuma, cumartesi veya pazar günü buluşabilir miyiz? Hayır mı? Pazartesiye ne dersin? Bunun nesi yanlış? Ona tepki veriyorsun. Kendini son derece üzgün hissetsen bile bir kadına seni elinde tuttuğunu göstermemelisin. Tepki verdiğinde ilgisi düşecektir. Ben sana bunun garantisini veririm. Ayrıca ona fazlasıyla müsait olduğunu gösteriyorsun ki bu meydan okumanın tam tersidir. Bu şekilde tepki verirsen ilgisi kesinlikle düşecektir. Seçenek B, ki bunu yapman gerekiyor. Kız, hey bu akşam gelemeyeceğim, üzgünüm. Sen tamam sorun değil. Sadece nötr bir yanıt. O sana mesaj atana kadar ona tekrar mesaj atmamalısın. Veya seni görmeyi sabırsızlıkla bekliyordum ama aslında biraz rahatladım. Bu akşam bir arkadaşımın partisine davetliydim. O yüzden bunun yerine oraya gideceğim. Şerefe. Ön seçim söz konusu olduğunda doğrudan olmak yerine bunu ima etmek gerekir. Başka bir kadınla takılıp takılmayacağını merak etmesini sağlamalısın. Burada onun bilinçaltıyla konuşuyorsun ve bunun gibi şeyleri abartmamalısın. Çünkü o zaman işe yaramayacaktır. Ancak arada bir bunun gibi küçük bir taktik son derece etkili olabilir. Ardından bu mesajı gönderdikten sonra o sana tekrar mesaj atana kadar onu arama, ona mesaj atma, bir daha çıkma teklif etme. Eğer 2 gün sonra mesaj atıp randevu konusunu açarsa o zaman onu tekrar buluşmak için davet edersin. Onun dışında bir daha teklifte bulunmuyorsun. Bu konuyla ilgili bir video daha yapacağım ve daha çok örnek vereceğim arkadaşlar.
Ve eğer kadınlar hakkında tavsiye ihtiyacın varsa benimle Skype'tan yüz yüze konuşabilirsin. Bununla ilgili linki de yorumların başına ve videonun altına koyuyorum. Hadi kolay gelsin.